Prenseslerim. Sana okuldaki başarı, verimlilik artışı ve stres azaltmanın sırrının aslında gözümüzün önünde saklandığını söylesem, ne derdin? Çantanda. Çoğu öğrenci çantasını hazırlarken aynı hataları yapıyor. Ama bugün seninle her şeyi değiştirecek, çantanı tam bir verim makinesine dönüştürecek efsane ürünleri paylaşacağım. Bunlar olmadan nasıl yaşadığını sorgulayacaksın resmen. Hadi başlayalım. Bu videoda okul çantanızda mutlaka bulunması gereken eşyaları, araç gereçleri ve zaman planlamasını konuşacağız. Ders programı. Öncelikle bir ders programınız olmalı. Bunu bir ajandaya ya da plan defterine yazabilirsiniz. Pek çok öğrenci kitaplarını evde unutuyor. Program hazırlamak, ne yapacağınızı hatırlamanıza, düzenli ve verimli olmanıza yardımcı olur. Ayrıca görevlerinizi, ödev tarihlerinizi ve önemli günleri de bu deftere yazabilirsiniz. Dijital veya kağıt defter fark etmez. Hangisi size uygunsa onu kullanın. Kırtasiye malzemeleri. Sevimli bir kalem kutusu alın. İsterseniz kendi kalem kutunuzu kendiniz de yapabilirsiniz ve tüm kırtasiye malzemelerinizi içine koyun. Böylece sürekli kalem ödünç almak zorunda kalmazsınız. İhtiyacınız olabilecek kırtasiye malzemeleri şunlardır. Tükenmez kalem, kurşun kalem, renkli kalem, keçeli kalem, bant, düzeltme bandı, yapışkan notlar, fosforlu kalem, makas, kalem tıraş, cetvel, silgi, mini zımba, kablosuz kulaklık ve hesap makinesi. Renkli kalemlerle not tutmanızı öneririm. Estetik ve düzenli notlar almak, konuları aklınızda daha iyi tutmanızı sağlar. Defter ve klasörler, ders notlarınızı düzenlemek için birkaç klasör alabilir, notlarınızı yazmak için de güzel defterler edinebilirsiniz. Defterlerinizi çıkartmalarla süsleyerek daha hoş bir görünüm kazandırabilirsiniz. Her ders için ayrı defter almak yerine bölmeli defterler kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece bir defterde birkaç dersi bir arada tutabilir, çantanızda yerden tasarruf edebilirsiniz. Ders kitapları, ders programınıza bakarak o gün hangi dersleriniz olduğunu belirleyin ve yalnızca o derslerin kitaplarını çantanıza koyun. Okulda dolabınız varsa kitaplarınızı orada da bırakabilirsiniz. Ayrıca çantanızda küçük bir not defteri ya da mini bir günlük bulundurmanız da iyi olur. Böylece canımız sıkıldığında karalamalarınızı ders kitabına değil, o deftere yaparsınız. Konu kartları, flash kartlar. Konu tekrarı için küçük kartlar hazırlayabilir ve çantanızda taşıyabilirsiniz. Böylece istediğiniz zaman hızlıca göz atabilirsiniz. Önemli noktaları yapışkan notlara yazıp kitaplarınıza yapıştırabilir, bu notları ayraç gibi kullanarak kaldığınız yeri kolayca bulabilirsiniz. Elektronik cihazlar, okulunuz izin veriyorsa çantanızda telefonunuzu bulundurun. Telefonunuzu şık bir kılıfla koruyabilir, ayrıca bahsedebilirsiniz. Zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Kulaklığınızı veya kablosuz kulaklığınızı, örneğin AirPods yerine kablosuz kulaklık diyelim, sevimli bir kutuda taşıyabilirsiniz. Dijital not almak için tablet kullanabilirsiniz.
Sunum ya da ödev hazırlamak için dizüstü bilgisayar gerekiyorsa onu da yanınıza alın. Dosyalarınızı kaydetmek için bir bellek, U S B bulundurmanız faydalı olur. Ayrıca ders aralarında müzik dinlemek ya da gürültüyü engellemek için kulak üstü bir kulaklık da taşıyabilirsiniz. Su şişesi, okulda susuz kalmamak için mutlaka bir su şişesi bulundurun. Suyu uzun süre soğuk veya sıcak tutan bir termos şişe almanızı öneririm. Şişenizi çıkartmalarla süsleyebilir ya da hoş görünümlü bir tasarım seçebilirsiniz. Şişenizin çantanızın yan gözüne sığacak boyutta olmasına dikkat edin. Geometri seti, matematik veya geometri dersleri için bir set bulundurun. Pergel, gönye, cetvel, iletki, kalem, silgi ve kalem tıraş mutlaka çantanızda olmalı. Resim malzemeleri. Resim veya el işi dersleriniz varsa şu malzemeleri de yanınıza alın. Renkli kalemler, çizim kalemleri, cetvel, akrilik boya, sulu boya, keçeli kalem, makas, yapıştırıcı ve hesap makinesi. Acil durumlar, gerekli aletler ve atıştırmalıklar hepsi çantanda olmalı. Atıştırmalıklar, öncelikle çantanda birkaç atıştırmalık bulundurduğundan emin ol. Bisküvi, kurabiye, şekerleme veya granola bar gibi şeyler koyabilirsin. Ders sırasında konsantre olmana gerçekten yardımcı olurlar. Beslenme kabı, bu bir acil durum eşyası değil ama yine de çantanda bir beslenme kabı olması şart. Okul kantinindeki yemekler genellikle sağlıksız olabiliyor ve bu da hastalanmana yol açabilir. Kendine sağlıklı ve estetik görünen öğle yemekleri hazırla, hoş bir beslenme kabı kullanmak işini kolaylaştırır. Adet, regil çantası, çantanda mutlaka bir hijyen çantası bulundurmalısın. Regil durumunda işini kolaylaştıracak malzemeler olsun. Regil beklenmedik zamanlarda gelebilir. Döngünü takip etmek için bir uygulama kullanabilirsin. Çantana birkaç adet ped veya tampon ya da adet kapları, yedek iç çamaşırı, küçük plastik torba, mendil veya ıslak mendil ve ağrı kesici koyabilirsin. Belki kendin kullanmayacaksın ama ihtiyaç anında arkadaşlarına yardım edebilirsin. Bu yüzden biraz fazladan tutmak faydalıdır. Kişisel bakım seti, okul havası bazen kötü olabiliyor. Sabah iyi görünerek gittiğin halde kısa sürede yorgun veya yağlı görünebilirsin. Bu yüzden tazelenmek için küçük bir kişisel bakım seti taşı. Mini parfüm veya deodorant, nane şekeri veya nefes tazeleyici mendil. Eğer yüzün yağlı oluyorsa mini yüz yıkama mendili, mini nemlendirici, mini güneş kremi, stick şeklinde olanlar daha pratik, dudak balsamı, saç tokası, pens, yedek lastik veya kırılan toka yerine kullanılacak şeyler, mini saç fırçası ve ayna, gerekirse yedek türban, başörtüsü, küçük yara bandı, el dezenfektanı. Hava ve güneş koruması, yağmur için mini bir şemsiye, güneşten korunmak için güneş gözlüğü de çantanda yer almalı.
Cüzdan ve eşyalar, cüzdanında biraz nakit, toplu taşıma kartı kullanıyorsan, kartın, okul kimliğin ve anahtarların olsun. Kendini koruma araçları, tek başına okula gidiyorsan, kendini korumak için savunma amaçlı araçlar taşımanı öneririm. Mesela elektrikli savunma cihazı veya biber gazı gibi. Güvende kalın kızlar. Dolabında bulunması gereken şeyler, dolabının dışını sevimli çıkartmalarla veya fotoğraflarla süsleyebilirsin. İç kısmına ya da kapağın içine ilham panosu veya seni motive eden tatlı görseller asabilirsin. Dilersen elektronik eşyalarını da dolabına koyabilirsin ama ben çok önermem. Çünkü kaybolma ya da çalınma riski olabilir. Bunun yerine ders kitaplarını ve okul malzemelerini koyman daha iyi olur. Dolabını düzenli tutmak için bölmeler oluştur. Her şeyin kendi yeri olsun. Ayrıca ihtiyaç duyabileceğin durumlar için yedek kıyafet veya yedek okul forması bulundurabilirsin. Ayakkabıların yırtılırsa ya da spor dersi için farklı ayakkabıya ihtiyacın olursa diye bir çift yedek ayakkabı da koymak iyi olur. Çantanı nasıl estetik hale getirirsin? Öncelikle hem şık hem de kaliteli bir sırt çantası edin. Uzun ömürlü olmasına ve eşyalarının hepsini sığdıracak kadar geniş olmasına dikkat et. Birden fazla bölmesi olan çantalar düzeni sağlamak için çok işe yarar. Çantanı daha estetik hale getirmek istiyorsan sevimli anahtarlıklar takabilirsin. Mesela dudak parlatıcısı şeklinde anahtarlıklar, küçük bozuk para cüzdanları veya pomponlu anahtarlıklar gibi çeşitler var. İstersen birkaç farklı anahtarlığı bir arada da takabilirsin. Ayrıca çantana ya da su şişene çıkartmalar yapıştırarak da tarzını yansıtabilirsin. Ama bütün bu eşyaları çantama nasıl sığdıracağım diye düşünüyorsan, öncelikle küçük düzenleyici çantalar al. Adet çantan veya kişisel bakım çantan için sadece gerekli eşyaları alacak kadar küçük ama düzenli bir çanta kullan. Sadece o günkü derslerde gereken kitapları yanına al. Gereksiz kitap taşımana hiç gerek yok. Bölmeli bir defter alırsan, her ders için ayrı defter taşımana gerek kalmaz. Yemek kabı alırken de yer tasarrufu sağlayan bölmeli modelleri tercih et. Eşyalarını rastgele çantaya atma. Her şeyin kendi yeri olsun. Ve unutma, okulda yasak olan ya da sana gereksiz gelen eşyaları almak zorunda değilsin. Bugünlük bu kadar. Umarım bu video hoşuna gitmiştir ve sana biraz da olsa yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kal.